Sevgili arkadaşlar, evet, M E B kitabına sonradan eklenen biraz ayrıntı fakat iddialı arkadaşların bilmesinde fayda var. Nedir o? Ekstra embriyonik zarlar. Evet, bakalım ne demek bu? Evet, koryon zarı. Bu embriyonun gaz değişiminin gerçekleştiği bölümdür. Plasentanın yapısına katılır. Amniyon zarı embriyoyu dıştan çevreleyen zardır. İçindeki boşluk amniyon sıvısı ile doludur. Amniyon sıvısı içinde bulunan embriyoyu mekanik etkilere karşı korur. Allantois. Allantois göbek kordonunun yapısına katılır. Kordondaki kan damarlarını oluşturur allantois. Vitellus ise kan hücrelerinin erken embriyonik dönemde üretildiği yerdir. Kan hücreleri daha sonra embriyo için göç ederek uygun yerlere taşınır. İşte bu yapılara ekstra embriyonik zarlar diyoruz.